Ne yaptın? Tercih mercih bitti, yeriniz belli.
Evet, aynen.
Nereye gideceksin?
Kayıt yapacağız. Bolu'ya gideceğim. Bolu'ya gideceğim.
Böyle iyi, tamam. Ha. Tabii bu pandemi işi berbat etti. Gelince dershane kalmadı, öğrenci kalmadı, eğitim kalmadı. Yoksa bizim düşündüğümüz daha çok. Yani sizlere dışarıdan eğitim koçları getirmek. Sadece iş tıptan ibaret değil. Sadece enerjiden ibaret değil. Yani şimdi enerjici hem enerjiyi bilecek hem başka şeyleri de bilecek ki oturup çevresine ışık saçsın. Onun için onları hepsini çocuklara anlattık. Çocuklara işte o ta belli bir yaşa kadar o kitap okumayı öğrenene kadar ısrar ettik. Çocuklar bir kere kitabı öğrendiler. Yani nedir ne değildir. Şimdi belli bir zaman gelecek ki artık okuyamayacak, zamanınız olmayacak. Şimdi sen kendi mesleğinde bir kere çocuklar okusunlar diyorum, hiç olmazsa bir baksınlar yani bir. Akçakale'ye belediye başkanı olduğumuz günden itibaren söylediğim tek şey var. Yolları, caddeleri, doğalgazı, içme suyu, ağaçları, modern bir şehir yaratma yolunda yaptığımız çabaları çok önemsiyorum. Ama en başta yanımdaki öğrenci kardeşlerime şunu söyledim. En önemli şey eğitim. Annelere, babalara da buradan sesleniyorum. Yapacağımız iş çocuklarımıza değer verelim, eğitimlerine değer verelim. Bu işin peşine düşelim. Burada bütün başta öğrencilere söylediğim bu hizmetlerin hepsini tamamlarız. Ama eğitim bir çağı var. Çağı geçtikten sonra maalesef geriye dönüp çocukları kurtaramayız. Zamanında, anında ve gerekli olduğu zamanda müdahale yapıp bu çocuklarımızın geleceğini hazırlamak, önlerini açmak. Bugün Akçakale'de ilk tıbbiyeli kardeşimizin evindeyiz. Onu ziyaret ediyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Aileyi tebrik ediyoruz. Akçakale'ye hayırlı olsun diyoruz. Çok güzel bir iş başardık. Bütün işlerimizden daha önemli. Dershanemizin öğrencisi, bizim personelimizin evladı, bizim de evladımız. E, tıbbiye çok önemli bir alan. Bu alanda da inşallah memlekete çok büyük hizmetler yapacak. Bir genç kardeşimiz heyecanla yola koyuldu. Biz de bu heyecanı paylaşmaya geldik. Bugünden sonra ta hayatın sonuna kadar her zaman yanında olacağız. Telefonumuz, imkanlarımız, gayretlerimiz hep yanında olacak. Bütün amacımız bu ilçedeki çocukların tıbbiyeye girmesi, hukuka girmesi, iyi mühendisliklere girmesi. Her şey gönlünce olsun inşallah. Daha uzun, çok uzun bir yol var. Bu yolu kat edecek ama yıllar çabuk geçer. Bunlar da çabuk geçecek. Bu çabuk geçen zamanı iyi değerlendirecek, iyi okuyacak, iyi kendini geliştirecek ve memleketin burada önemli bir kişisi olarak bu genç kardeşlerimizin önünü kendisi açacak. Allah yolunu açık etsin, bahtını açık etsin, her şey gönlünce olsun. Kendisini tebrik ediyoruz ve Akçakale'ye, kendisine, ailesine de hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.
Ee, Sayın Başkanımızın açık olduğu Akçakale Gençlik ve Kültür Merkezi'nden çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun. Çok mutluyum. Bana çok destekler oldu belediyemizin de. Her şey için çok teşekkür ediyorum size de.
Çok sağ olun.
E, Allah razı olsun e, belediye başkanımızdan. E, bizi onurlandırdı evimize kadar gelerek. E, büyük e, onur duyduk, şeref duyduk. E, ayağınıza sağlık başkanım. E, belediyemizin açtığı bu kursta öğrencimiz çok faydalandı. Allah razı olsun inşallah. E, birinci sene meyvelerini vermeye başladı.
İnşallah.
E, dediğiniz gibi bir tıp öğrencimiz var. Gurur diyorum e, kızımdan.
Aynen.
İnşallah bundan sonraki gençler, çocuklar örnek alırlar ve bu yolda ilerlerler.
İnşallah.